Ee, hakem abilerimize, organizasyondaki tüm görev alan arkadaşlara, bir de rakip arkadaşlara çok çok teşekkür ederim. La Masia takımı bu ligin yeni bir takımı. Ee, ikinci ligde de ses getirdiklerini bugün görmüş olduk. Maça bizi gerçekten ilk yarı itibariyle özellikle çok zorladılar. Çok net, yani sanırım iki gol pozisyonları da direkten döndü. Biz de çok e, kalecimizin gününde olmayışının etkisiyle beraber oyunda kaldılar. E, maçı da hiç bırakmadılar. Maçı da e, sanırım iki üç farka çıkana kadar da hiç e, mücadeleyi bırakmadılar. Onlar ne zaman maçı biraz e, biz e, maçın sonlarına yaklaştığımızda ancak o zaman oyundan düştüler. E, bugün kendi adımıza çok iyi bir oyun ortaya koyduğumuzu söyleyemem ama sonucu aldık. Bu oyunda da biz çok iyi oynayıp da sonucu almadığımız maçlara sayıyoruz diyebilirim. Bizim için S O S veren noktalar vardı. İyi yaptığımız şeyler vardı. Formda olanlarımız vardı, formsuz olanlarımız vardı. Hakeza kendi adıma da, bütün e, arkadaşlar adına da aynı durum söz konusu olacak. Bu akşamdan karlı çıktığımız bir galibiyet var. E, birkaç da e, özellikle ikili savunmaya döndük. Orada birkaç gördüğümüz yine güzellik var. Bunlar işin güzel tarafı. Kötü tarafları da defansta yaptığımız ilk yarıda sanırım ilk on beş dakika itibariyle fahiş hatalar diyeyim. İnşallah onları gelecek süreçte hiç yapmamak üzere toparlayacağız.
Son zamanlarda zaten son maçlarımız hep eksik çıkmaya başladık. Arkadaşlar gelmekte zorluk çektiği için. Şu an ilk maçımız birinci ligde. Ee, zorluğunun farkına vardık bu maçla beraber. Önümüzdeki maçlarda daha fazla organize olup devam edeceğiz oynamaya.